Cuma pazarı Bozkır'da bugün işte işler kesat. Yani
Dur bir daha baştan al bakayım. Nasıl durum emmi?
Cuma pazarı bugün e, pazarda işler, ben memnunum şahsen ama
Kesat mı diyor?
tabii şeyler için, esnaflar için biraz kesat.
Ama işte kar yağınca işte öyle oluyor. <laughs>
Kar da bereket yani, her zaman illa alışveriş değil de kar da tabii e, geleceğin yani Konya Ovası'nın şeyi Bozkır'dan geçer. Bu Bozkır Çarşamba çayı bir zaman Mısır'la şeyin arasındaki Nil Nehri'ydi. Bundan sonra coşacak Nil Nehri, Bozkır, İç Anadolu'nun Nil Nehri de Bozkır Çarşamba çayıdır.
Ya.
Yani Bozkır'ın çayına sahip çıkmazlarsa Konya'da gider, Bozkır'da gider yani.
Aa, doğru doğru emmi.
Öyle bilinsin yani.
İşler iyi diyorsun yani. Benim işim var diyorsun yani. İyi.
Var şimdilik sıkıntı yok. Allah bereket versin.
E, Allah bereket versin değil mi? Hayırlı işler. Hayırlı cumalar.
Sağ olasın, eyvallah.
Görüşürüz.